Selam millet, DeDeliOyunlar'da tekrar birlikteyiz.
You can't outrun your fate, but you sure as hell gotta try.
Bu videomuzda Darkness iki oyununa bakacağız.
I didn't really know what he meant back then.
Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum diyor.
See, there was something inside me.
İçimde bir şeyler var.
Something terrible, waiting to get out.
Çok korkunç. Dışarı çıkmayı bekleyen.
And when it did, it made me watch the only thing I ever cared about get her brains blown out right in front of me.
Ve yaptığındaysa etraftaki her şeyi parçalıyor.
Then it gave me the power to make things right.
Sonra bana bir şeyleri düzgün yapmam için gerekli gücü verdi.
The kind of stuff you only see in your worst nightmares.
Ama sadece ya, en büyük kabuslarını görebileceğiniz şekilde.
The killing only made it stronger, harder to control.
Sadece öldürmek onu daha güçlü yapıyor. Kontrolünü zorlaştırıyor.
Eventually, I found a way to bury it.
En sonunda onu gömmek için bir yol buldum.
But ever since, it's been trying to get back out.
Ama galiba
It calls itself the Darkness.
o Darkness'ı kontrol altında tutmak için bulduğu sığınak kız arkadaşıymış ya da karısıymış ve ölmüş. Bu bir F P S oyunu. First Person Shooter, birinci kişi gözünden bir adam öldürme oyunu.
Jackie, good to see you. Come on in.
Hiya, Vinny.
Eyvallah Vinny.
Which one?
Karakterimiz karanlık tarafından güçlendirilmiş olan bir
Check out the rag on the brunette to your right.
hitman. Yani kiralık katil. Baktım etrafıma.
That's his left, dipshit. Hey, Jackie, check it out. They put up a picture of your dad. He was a good man, your father. Good man. Well, look, this ain't Let's come on, boss.
Babanın resmi var orada diyor. İyi adamdı.
They got your usual table ready.
Her zamanki masamızı ayarlamışlar bize.
For you.
Terrific.
Hey there.
İkizler senin için bekliyor dedi.
Hey there, boy. I got you them tickets to the game. My treat. All right, take care.
Herkesi tanıyan adam modunda bu da.
Oh, Mister Galvani.
Sana maç bileti ayarladım baba, ne haber, nasılsın? Hop kanka. Herkes de selamlaşıyor.
Okay, show me. Oh, Billy, how you doing? Not bad.
Hey, waiter, I'll take this to go.
Sure thing, Mister Swifty.
Chop, chop, I gotta run. Let's move.
Oh, sorry about that, Gaston.
Bir olaylar dönüyor bakalım.
Bon appetit.
Bon appetit.
Hi, Jackie. Remember us from the Candy Club?
Şeker kulübünden bizi hatırlıyor musun?
Well, do you? Sure he does.
Tabii ki hatırlıyordur diyor.
Trust me, ladies. I wish I did.
<laughs>
Güvenin bana hanımlar, hatırlamak isterdim dedi. Abo! Gözü patladı kızın.
Jackie, get down!
Darkness iki. Darkness iki.
Oo.
Jackie, you stay with me now. Oh, shit, look at his leg.
Vinny, what do we do?
You guys take point. I'm gonna pull Jackie out back. Jackie, listen to me. I'm gonna pull you out back, but you gotta take this. Keep these guys off our ass.
Oo, bacağa bak benim. Oo, bir şey bizi karanlığa çağırıyor. Jackie karanlığa gel diyor. Gelin bakalım, gelin. Eski, eskilerden kim kaldı, eski psikopatlardan? Oğlum bizim bacağımızın haline, ay parmağımız da kopmuş. Ulan her yerden adam akıyor, bu nedir ya? Mermim ne kadar benim? Galiba sınırlı bir mermim yok.
Jackie, pick up stairs.
Ha, nişan al diyor sağ kliğe basılı tutup. Onu zaten kullanıyorduk biz güzel kardeşim.
It's Jackie!
Vurmayın beni, yeter yeter. Vurmayın beni daha fazla.
Richie, watch your back!
Ohohoho, dört bir yandan adam.
Hold on a sec. Oh, gotta catch my breath.
Biraz dur nefesimi toplayayım dedi. Adam bizi sürükleye sürükleye bir hal oldu ya.
Oh, you gotta give me a second, Jackie. I ain't been to the gym in weeks.
Ne oluyor kardeşim? Dur, neredesin sen ya? Al şu silahı, al. Headshot bu işin en temiz yolu. Ee, ne oldu?
Listen.
Bizim elemana ne oldu? Delik deşik oldu adam ya.
You can make a break for it, but you gotta take both pieces so I can lift you up. All right.
İki tabanca birden verdi şimdi. Vallahi iki tabanca da daha olmuyor ki be kardeşim. Bir de sallıyorsun habire beni taşırken.
Waiting yet? Almost there.
Lan arkadaş sarsma beni. Gelin ya, delikanlı mısınız?
Oh, Jesus. I smell gas. Hurry up, Vinny.
Oh, gaz kokuyor bir de.
They're in there. That does it. Quick, give me a light.
Nasıl bir aksiyonun içine düştük biz ya?
Burn in hell, Estacado!
Oh! Aman sabahlar olmasın. Evet, demek ki oyun bitti. Başlamadan bitti. Önce ayağımız yandı, koptu parmağımız, bir şey oldu. Şimdi kendimiz yandık.
Use my power or die.
Use my power or die.
Never again, you son of a bitch.
I am
Oo, Darkness.
Mm. Stronger than his father. Keep pushing him.
E
Huh, motherfucker?
bu adamı kimse görmüyor mu? Bir tek ben mi görüyorum ya?
Come over here. I got something for you.
Embrace the darkness, Jackie.
Abi kabul et şu Darkness'ı.
What the hell is that? You see that? Holy shit! It's
İşte bu. Gelin bakalım şimdi Darkness'a. Ben mi yapıyorum acaba, çok merak ediyorum, bilmiyorum ama. Ya. Ne oldu şimdi oğlum? Ne oldu? Oh. Bir de ölümsüz gibi bir şeyiz bu Darkness varken. İyileştik de.
Jackie?
What the fuck just happened, Vinny? Who hit us?
I don't know, boss. I don't know. After the explosion, I saw some guy with a limp. He had some weird-looking fucks with him. I, nobody I recognized, though.
Where'd that piece of shit go?
Ah, they headed down the alley. The rest of our crew's out front, so you can meet up with them on the street. I'll be right there. I just, just need to get my men back. Give them hell, Jackie.
Oo, bu adamlar bizi tanıyorlar. Biz mafya patronuyuz. Ve böyle bir gücümüz olduğunu biliyorlar aslında. Sadece kullanmıyormuşuz.
The rest of the guys are out on the street, boss. Head down the alley and meet up with them.
Backspace'e bas ve objektifini gör. Adamlarınla buluş tekrar restorandaki.
I got the brick! I'm gonna club you like a baby seal.
E, Glowing Object'i tuttum.
Thing you're gonna see is the end of my gun, Jackie.
Evet. Şuna fırlatabilir miyim? Tap Q to throw at enemies. Of. Ho ho ho. Evet, ben bunu yapamam. Biliyorsunuz ki benim böyle bir sorunum var. Evet, ben mouse'un orta tuşundan hiçbir şekilde hoşlanmıyorum.
Vertikal slash yapamıyoruz. Eksik kalsın. Eksik kalsın kardeşim. Peki ben zıplayamıyor muyum? Niye space'im yok? Ama vertikal slash'ı yapmamı istiyorsun. Peki. Ha mouse, mouse'u değil. Mouse'u değil derken mouse'u da <laughs> roll'u yukarı aşağı yapmıyormuşuz. Demon Arm Kill. Vay. Şimdi açtı zıplamayı.
Oh, I love this song. Come on.
Hadi bakalım, bir de psikopata bağladık.
Jenny?
Ölmüş karımızı görüp duruyoruz habire. Asıl yavrum, asıl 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 parçala. Ha, onu da kırdık.
Yeah, something happened. I don't know, big explosion. They probably...
He's got a hold of me!
Bunu yapma, onu yapma be. O çok kötüydü be. Onu yapmayaydın iyiydi. Bir idam mı? Of. Weapon'ları uzaktan seçme. Vurup bir de yakaladık adamı. Dual wield. Abi bize şimdi kim karşı koyacak ya? Bizi, bizi biri durdursun, bizi kim durduracak anlamadım ki ben.
It's Estacado! He's still alive!
You motherfuckers are gonna pay!
I'm gonna club you like a
Oh ne güzel. Ohohohoho. Alemin kralı geliyor.
I'm gonna take you apart!
Ne yapmamı istiyorsun? Oo. İçimdeki şeytan da çığlık atıyor artık. Vıy diye bir ses çıkardı. O da nesi?
You again. I was wondering when you were gonna show up.
Got a staccato. He's over here. You're not so tough now, are you?
Oo, bizim bir tane de küçük iblis arkadaşımız mı var?
I'll pass, but thanks for the help.
Ne haber maymun, bayağıdır görüşmüyorduk diyor.
What's that smell?
Bir de gaz çıkardı ya.
I came from your noggin. Or did you forget that already? Come on then. Let's move.
Hadi gel gidelim diyor bize. Bizim bu Darkness güçlerimiz neye göre kullanıyoruz acaba ya? Azalıp artıyor mu? Ne? Uzi mi verdin bize? Oo, güzel. Dörde bas, dual wield al. Adamın üstüne ettiği alan. Evet. Bayağı anlatıyor bize ne yapacağımız oyun. Çok da bir şey keşfetmek zorunda değiliz. Shift'e bas koş. Peki. Özelliklerin olduğu yeri açıp buradan kullanabilirsin diyor. Neymiş özelliklerimin olduğu yer? Düşmanlarını öldürdükçe Dark Power, karanlık güç kazanıyormuşsun. Oo, bu karanlığın yarattığı düşmanlarının kalplerini yiyerek enerjisini doldurabiliyormuş. Buradan başlayacağız zaten ilk özellik. Sıradan geri kalanları alabilirsin artık diyor. Daha fazla mermi taşıyabilirsin. Anlamadım ama ben daha fazla mermi taşıyabilirimden bir başlayayım ya. Tamam, yeter.
Let's keep an eye out for these then, shall we? See if we can help you tic-tac again.
Hmm. Kalbini yiyelim. Hop, enerjimizi aldık.
Let's cause some havoc. Bollocks, it's locked!
Ne zannediyordun ki?
Let's see if you can open that box up there.
Oo, ufaklık da bizim işimize yarıyormuş. Hiç de bir işe yaramıyor değil yani.
It's just a flesh wound!
Nerede benim kapım? Kapımı kaybettim.
Will somebody tell me what the fuck is that thing?
Çok büyük aksiyonlar yapabilirim ya. Bu vatandaşı çok yalnız bırakamıyor muyum ben ufaklığı ya?
I got the plan!
Of, kalpleri çatır çatır topluyor vallahi.
Thought you were Estacado, you piece of
They went that way, down into the subway.
Abi ben bu kapıları alır, sırf bu kapılarla sizi temizlerim.
He's trapped! It's climbing up his leg!
Sırf bu şeylerle bile sizi temizlerim ben. Nereye gitmemi istiyorsun? Aşağı. Gidelim bakalım. Abo, karanlık oldu. Darkness oldu. Sana saldıranları metroda bul. Ha, ışıklar benim düşmanım. E, benim uzim yok. Ben bütün ışıkları yok edeceğim mekanlardaki. Şimdi düştü jeton. Oo, belli oldu. Peki oradan girebilir miyim peşinden? Giremem.
No way! No fucking way!
Lights out, Jackie. Hope you enjoyed your stay.
He's here!
Take whatever you want. As long as I get some answers.
Arkadaş. Ne kadar sakatmış bu iş böyle ya. Işık olan yerlerde yalan oluyoruz. Ha? İstemiyorum kardeşim uzi muzi ben ya. Ben sevdiğim iki tane tabancayı. Yine ne oldu ya? Evet, bizim ışıklara çok dikkat etmemiz lazım. İşte. Bu da senin benimle kapışmamak için.
Who the hell sent you?
Ne oldu güzel? Abicim ne yapıyorsun ya? Pis herif. Süpermen. Süpermen halt etmiş.
Hey, Jack! Looks like you lost some weight. Ain't your... Need some help over here! Stop talking and start fucking shooting!
Pull me into the open!
Ah, it's fucking his leg!
Hope you enjoy the stay. It's Estacado! Playtime over!
Adamları resmen leblebi gibi öldürüyoruz ya. Hiçbir şey yapamıyorlar bize karşı. Leblebi gibi avlıyoruz adamları.
Ah, I've been hit.
Jesus, you just sliced them open!
I'm gonna enjoy this, Estacado! You piece of shit!
Arkadaşım, sen neyin peşindesin? Çıldırılmış adamlar. Hala benimle dövüşmeye çalışmaları ne kadar garip ya. Ben onların yerinde olsaydım şimdiye kadar var ya bağıra bağıra kaçıyordum.
Estacato's coming, do it now!
<laughs> Please daha iyi diyor adam da. Evet, nereden gideceğiz? Buradan mı?
What the fuck is that thing?
Yapma çocuğum, yapma, yapma evladım, kaç. kırk saat baktım oraya tren var mı diye. Tren miren yoktu. Demek ki buradan gideceğiz dedim, tren çıktı. Böyle de bir pislik yani. Evet, orada bir tane upgrade yeri geçtim. Ben de fark ettim onu.
It ain't worth it!
Kendim çok çok şeytanımsı hissettim niyeyse. Çok mutlu oldum birdenbire.
Lay down some fire! I got
<laughs> <laughs> Arkadaşlar bu inanılmaz zevkli. İnanılmaz zevkli. Bu kadar zevkli bir shooter yakın zamanda hiç oynamadım. Haydi.
Dance with me, Jackie.
O nasıl bir sesti öyle ya? Sağır oldum resmen.
Where the hell am I?
Neredeyim ben?
Johnny? Johnny fucking Powell. What are you doing here?
Johnny Powell burada ne yapıyorsun diyor.
And where the hell are we?
You let stupid stuff get in your head, then it gets all jumbled and weird, and people think you're nuts.
Bu ne ya? Bir gözü takma bu adamın.
Hello.
Tony, Tony, what happened? Did you find the guys who hit us at the restaurant?
Sometimes I can't tell the difference between a fruit and a vegetable.
Bazen sebze ve meyve arasındaki farkı söyleyemiyorum diyor.
Christ, what is this place?
<laughs> Evet, galiba tımarhanedeyiz.
You are the bringer of death.
Oo.
What the fuck was that?
Jackie, over here! Jesus Christ, Jackie, we thought you was dead. What happened back there?
Biz her ölür gibi olduğumuzda galiba bir tımarhaneye gitti gibi hayal görüyoruz.
Yeah, I handled things, like I always do. What the hell's going on, Tony?
Hell if I know, boss. Look, we gotta get out of here. You go in your limo, and I'll go right in the car with Vinny. He busted up a couple of ribs, but he's gonna be fine.
Oo.
The first time you use the darkness, it scares you.
İlk defa karanlığı kullandığınızda sizi korkutur.
But once you've tasted it, you can't stop.
Ama bir kere tadına vardığınızda bir daha durmak istemezsiniz.
That's all you think about.
Tek düşündüğünüz şey o olur.
Like I said, it consumes you.
Aynı söylediğim gibi sizi tüketir.
Every second of every day for the last two fucking years, I kept myself in check.
Her saniye, her dakika son iki yıldır kendimi kontrol altında tuttum ve onu derinlere gömdüm.
I kept it buried. Oh, now it's back.
Şimdi geri döndü.
And I can feel what it's doing to me.
So, uh, I guess setting you up with the twins didn't go so good, huh?
Yeah, no shit. I'm glad you're all right, Vin. Now can you tell me what the fuck just happened?
İkizlerle işi gitmedi öyle mi diyor?
I don't know. I saw some weird-looking guy had a limp. It was crazy. Like, one minute he's there, the next minute the guy just fucking disappears. I don't know. I must have hit my head or something. Look, anyways, Jimmy says he's got a lead on the crew that hit us.
Good. Now find Jimmy. Tell him to meet me in my office. I'm gonna head upstairs.
Yeah, sure. Whatever you need, Jackie.
<laughs> Tam adamımız ya. Evet Jackie, neye ihtiyacın varsa yaparım diyor.
Evet arkadaşlar, Darkness iki oyunu şu ana kadar oynadığım açık ara en zevkli adam vurma F P S oyunlarından bir tanesi diyebilirim. E, zamanında oynayamadığım, fırsat bulamadığım bir oyundu. E, Steam'de yakın zamanda on liraya düşmüştü. Ben de satın aldım. Şöyle bir göz atayım dedim, gerçekten inanılmaz zevkli. İnanılmaz zevkli. Ben bu oyunu kesinlikle oynayacağım. Ee, eğer beğendiyseniz serisini de yapabiliriz. Bakalım. Like'larınızla eğer oyunu beğendiyseniz ve serisi olmasını istiyorsanız e, bunu belli edin. Eğer yeterince beğenilirse oynamaya devam ederiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer e, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar kendinize dikkat edin.